Efendim, hepimizin cilt problemleri mevcut. Cilt problemlerimiz için de sürekli artık doğal yöntemlere başvurmaya başladık. Doğal yöntemlerin başında da gelen sabun olarak ve sabun satıcısı olarak ve bu doğal ürünler olarak gördüğümüz sabunları satan Ali abimize geldik. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Demin de bahsettiğim gibi cilt kusurları için artık doğal ürünlere başvurduk. Siz de doğal ürünler olarak sabun satışı yapıyorsunuz. Bu ürünlerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Bizim sattığımız ürünlerin hepsi doğal ürünlerdir. İçerisinde kesinlikle kimyasal madde, koruyucu madde hiçbir şey yoktur. 1,5 seneye aşkın süredir de Kırşehir'e hizmet vermekteyiz. Ve çok güzel olumlu sonuçlar da alıyoruz. Şu an en çok verdiğimiz sabunlar olarak cilt kuruluğu için bize çok gelenler oluyor. Cilt kuruluğu için mesela jojoba nar sabunumuz var, Yasemin yulaflı var, papatya anason özü sabunumuz var. Yani kış günü havaların soğumasıyla cildimizdeki oluşan kurulukları gidermek için bu sabunları öneriyoruz. Tabii sivilce sorunları olanlar da ve egzama sorunları olanlar da çok. Böyle müşterilerimiz de çok. Onlar için de ardıç katranı sabununu öneriyoruz ki yani %70 oranında egzama ve sedefe bir çare oluyoruz.
Efendim, şimdi şöyle bir sorun var. Şimdi genellikle sosyal medya aracılığıyla araştırıp gelip alabiliyoruz sabunları.
Evet.
Ancak bu sabunlar her cilde tabii ki aynı etkiyi oluşturmuyor. Siz böyle gelen halkımıza mesela örnek vermek istiyorum. Cilt lekeleri olan vatandaşlarımıza önerebileceğiniz sabunlar neler oluyor?
Şimdi şöyle bir olay var. Bizim buradaki sabunlarımızın özellikleri birbirine yakın ama her sabunu her cilde vermiyoruz. Kuru ciltler için ayrı bir sabunumuz var, yağlı ciltler için ayrı bir sabunumuz var, karma ciltler için ayrı bir sabunumuz var. Tabii ki cilde göre değişiyor verdiğimiz sabunlarımız. Tabii cilt lekeleri için de verdiğimiz sabunlarımız da var. Çok güzel olumlu sonuçlar aldığımız sabunlarımız var, mevcuttur onlarda.
Peki onlardan örnek verebilir misiniz? Mesela cilt lekelerine en iyi gelen sabunlar neler oluyor?
2 ton lekelerimizi, cildimizi rengini açar. Kolajeni düzenler. Ciltteki gözenekleri temizler. Ondan sonra eşek sütü sabunumuz var. Yağlı ve karma ciltler içindir. Bu da 2 tona kadar lekeleri açar. Cilt renk tonunu açar.
Efendim peki bu sabunları kullanma şeklimiz nasıl olmalı?
Sabunları sabah ve akşam olmak üzere cildimizde köpüğünü cildimizde bekletmemiz lazım. Ve düzenli bir şekilde kullanmamız lazım. Eğer düzenli kullanmazsak kullandığımız hiçbir üründen fayda alamayız.
Efendim peki fiyatlarından da bahsedebilir misiniz?
Şimdi fiyatlarımız 20 TL ile 115 TL arasında değişiyor. Sabunların özelliğine göre değişiyor hanımefendi. Şu an elimizde kampanyalarımız da var. Kampanyalı fiyatlarımız bu jojoba nar sabunumuz 25 TL'dir. Değişiklik gösteriyor fiyatlarımız.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.